Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere güz hazırlıklarından kışlık yeşil zeytin kurumu saklamanın, kurmanın tarifini vereceğim arkadaşlar. Zeytinimizi aldık. Bu şekilde bir kış yeteceğini düşündüğüm kadar zeytinimi aldım. Şimdi bunları kıracağız arkadaşlar. Bir bardak yardımıyla tabii ki de kırıp şöyle bir kabımızda suya ıslatacağım arkadaşlar. Çünkü bir taraftan kırıp bir taraftan kararmasını istemiyorum. Hani kararmasını önlemek için suya ıslatacağım. Kırdığım kısmı suya. Daha sonra zaten tarifini vereceğim. Kuracağız bidonlarımıza. Ve bir kış boyunca asla erimeyen, asla tazeliğini bozmayan bir tarif vereceğim sizlere. Ben de bu tarifi zeytincinin kendisinden öğrendim. Onlar bu şekilde yapıp satıyorlarmış. Ben de denedim. Gerçekten de hiç erime, yumuşama olmadan bir kış boyunca, yani senesi gelene kadar tüketiyoruz. Şunları ayıracağım arkadaşlar. Bunlar erken yemelik yapacağım. Bereli çünkü. Sizler de bu şekilde hazırlayıp ben de kırayım. Sizler de kırın. Eğer yapan varsa tabii ki de. Şöyle saplarını da ayırırsak çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü sapları acılık verebilir zeytine. Zaten suda bekleteceğimiz için yıkamış da olacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde kırıp zeytinlerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Evet, zeytinimi kırdım. Bu şekilde kovaya ıslattım suya. Kararma yapmasın diye. Şu şekilde arkadaşlar hazır suyum var. Hazır sudan kuracağım zeytinimizi. Buraya da siyahlarını ayırdım. İçine katmadım çünkü siyahlar daha çabuk yumuşayacaktır. Bu şekilde şimdi diğer malzemelerimi saymak istiyorum. Zeytinimizin içine. Evet, bir beş kiloluk e, bidon için ölçüm. Böyle pet şişem var beş kiloluk. Bir e, tatlı kaşığı limon tuzum var. Bir yemek kaşığı toz şekerim var. Ve bir buçuk su bardağı da iri tuzum var. Bu salamura turşu yaptığımız tuzlardan arkadaşlar, işlenmemiş tuz. Bu şekilde karıştırıp yapacağız. Şöyle beş litrelik suyumu ölçtüm arkadaşlar. Şimdi bu suyumuzu bir kabımıza boşaltacağım. Evet. Şimdi bütün malzemelerimizi bu suya karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bir tuz, önce tuzumuzu bir buçuk su bardağı tuzumuz, bir yemek kaşığı şekerimizi ve bir tatlı kaşığı limon tuzumuzu eriyene kadar karıştıracağız. Evet. Unutmayın arkadaşlar, hazır su kullanacağız. Çeşme suyundan, kireçli sudan çarçabuk yumuşayacaktır. Bu ölçüyü arkadaşlar zeytincinin bizzat kendinden aldığım bir ölçüdür. Ve e, yıllardır da yaparım. Birebir tariftir arkadaşlar. Hiçbir zaman da erimiyor. Bu şekilde karıştıralım. Evet, zeytin suyumuzu iyice karıştırdım. Sanırım içine kattıklarım da eridi. Gördüğünüz gibi artık görünmez oldu. Şimdi bidonuma zeytinlerimi güzelce dolduracağım. Evet, zeytinimi de yeteri kadar doldurdum, ağzına kadar. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce hazırladığımız tuzlu suda ağzına kadar dolduracağım. Bu şekilde.
Kış hazırlıkları malum yoğun. Zeytiniydi, turşusuydu, salçasıydı. Bu şekilde hazırlıklarımıza devam. Evet. Suyumuz da oldu arkadaşlar. Şimdi ağzını sıkıca kapatacağız ama kapatmadan önce ağız kısmına buzdolabı poşetinden koymak istiyorum. Evet, bu şekilde koyacağım ki zeytinimiz havada kalıp kararma yapmasın diye ve biraz taşabilir çok doldurduğumuz için, o hiç önemli değil. Kapağımızı önce geriye tam dişlerini oturtturup arkadaşlar, daha sonra sıkı bir şekilde ağzı hava almayacak bir şekilde, evet evet şöyle de ters çevirelim akıntı var mı diye. Evet, akıntı da yok. Kontrolümüzü de yaptık. Bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Güneşli bir yere değil, karanlık bir odada, serin bir odada olması gerekir. Böyle yeşil ve taze kalması için ne kadar serin olursa o kadar iyi olur. Hemen diğer bidonumu doldurmak istiyorum arkadaşlar. Evet, ikinci bidonumu da doldurdum. Şimdi onu da suyla, tuzlu suyla buluşturuyorum arkadaşlar. Evet, zeytin suyumuzu iyice karıştırdım. Sanırım içine kattıklarım da eridi. Gördüğünüz gibi artık görünmez oldu. Şimdi bidonuma zeytinlerimi güzelce dolduracağım. Evet, zeytinimi de yeteri kadar doldurdum, ağzına kadar. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce hazırladığımız tuzlu suda ağzına kadar dolduracağım. Bu şekilde.
Kış hazırlıkları malum yoğun. Zeytiniydi, turşusuydu, salçasıydı. Bu şekilde hazırlıklarımıza devam. Evet. Suyumuz da oldu arkadaşlar. Şimdi ağzını sıkıca kapatacağız ama kapatmadan önce ağız kısmına buzdolabı poşetinden koymak istiyorum. Evet, bu şekilde koyacağım ki zeytinimiz havada kalıp kararma yapmasın diye ve biraz taşabilir çok doldurduğumuz için, o hiç önemli değil. Kapağımızı önce geriye tam dişlerini oturtturup arkadaşlar, daha sonra sıkı bir şekilde ağzı hava almayacak bir şekilde, evet evet şöyle de ters çevirelim akıntı var mı diye. Evet, akıntı da yok. Kontrolümüzü de yaptık. Bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Güneşli bir yere değil, karanlık bir odada, serin bir odada olması gerekir. Böyle yeşil ve taze kalması için ne kadar serin olursa o kadar iyi olur. Hemen diğer bidonumu doldurmak istiyorum arkadaşlar. Evet, ikinci bidonumu da doldurdum. Şimdi onu da suyla, tuzlu suyla buluşturuyorum arkadaşlar. Zeytin bizim e, Türk mutfağının vazgeçilmez nimetlerinden biridir, gıdalarından biridir. Yani hemen hemen herkes mevsimi geldiğinde zeytin kurar. Ülkemiz zeytin konusunda da o kadar zengin ki çokça da bölgelerimizde var arkadaşlar. Hiç sıkıntı çekmiyoruz o yüzden. Aynı az önceki yaptığım gibi önce geriye sarıyorum. Kapak tam oturunca ileriye doğru iyice arkadaşlar hava almayacak bir şekilde kapatıyorum. Bunu da aynı Ters tuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç su akmıyor. Yani hava almadığını anlıyoruz. Şimdi diğer bidonlarımı doldurayım. Evet, bunu da bir küçük bidona koydum. Hemen tüketmelik. Onun da suyunu dolduracağım. Evet, sularım bitti ve ben tekrar hazırladım arkadaşlar. Aynı ölçüyle bunun da ağzına buzdolabı poşeti kapatacağım. Bu şekilde hava almasın diye de iyice, evet. Evet, sıkıca kapattım. Ters çeviriyorum bunu da arkadaşlar. Akıntı, sızıntı yok. Hemen öbür zeytinimi de dolduracağım. Böylelikle zeytinlerimi de kurmuş olacağım. Aslında çok basit arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Herkes ev. Evet arkadaşlar, bu seneki zeytinimi de bu şekilde kurdum. on kilo zeytinden bu kadar zeytin oldu arkadaşlar. Evet, inşallah sağlıklı bir şekilde Allah yemeği nasip eder. Sizler de yapın. Ee, gerçekten bu tarif çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da suda beklettiğim zeytinin e, suyu. İyice de karardı. Sizler de böyle zeytininizi bekletirseniz ilk siyah suyu bu şekilde çıkmış olacak ve zeytininiz daha berrak, daha iyi olur. Videoma son vermeden önce arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz, bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videomda da zeytin kurduk. İnşallah sizlere de bir faydam olmuştur. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.